Sevgili öğrenciler, herkese selamlar. Konumuz sözlü dönemdeki Türk şiiri, yani İslamiyet öncesindeki Türk şiiri. İslamiyet öncesi dediğimiz dönem 11. yüzyıldan önceki bütün zamanları kapsar. Bu 11. yüzyıldan önce edebiyatımızı etkileyen topluluklardan ve devletlerimizden bazıları Sakalar, Hunlar, Göktürkler ve Uygurlardır. Bu dönemde İslami inancımız olmadığı için İslamiyet öncesi diyoruz. Türkler İslamiyet'i 9. yüzyılda kabul etti. Edebiyata etkisi 11. yüzyılda görülmeye başladı. Dolayısıyla 11. yüzyıldan önceki zamanların hepsine İslamiyet öncesi dönem diyoruz. Peki bu dönemde İslamiyet yoksa hangi dinlerimiz vardı? Budizm, Maniizm, Şamanizm ve Gök Tanrı dinleri Türk toplulukları arasında yaygınca inanılan dinlerdi. Sözlü dönem demek bir bakıma millet kavramının oluştuğu dönem demektir. Sözlü dönemin başlıca özelliklerine teker teker bakmamız gerekir. Birincisi, sözlü dönemde şair yerine ozan ismi kullanılmaktaydı. Şair yerine ozan. Ozandan başka şaman, kam, baksı, oyun gibi isimler de kullanılmaktaydı. Ama en önemlisi ozan ismi kullanılmaktaydı ve bu ozanlar çok yönlü kimlikleriyle dikkat çekmekteydi. Ozanlar şiir uzmanı olmanın yanında din alanında, hekimlik alanında, büyücülük alanında ve müzik alanında da donanımlı kişiler olmalıydı. Sözlü dönem olduğu için, yazılı kayıtlar olmadığı için elimizde ozanların isimleri pek yoktur. Adını bildiğimiz ilk ozan Abrinçor Tigin'dir. Bu dönemde hem dil bakımından şuradan dile bakıyoruz, hem de biçim ve içerik bakımından edebiyatımız, şiirimiz yerli ve milli bir karakter göstermektedir. Şiirimiz sözlü dönemde yerli ve milli bir özellik göstermektedir. Hem dil, hem biçim, hem içerik olarak. Dilimiz özellikle değiniyoruz. Yabancı dillerin etkisinden uzak, sade, basit bir Türkçedir. Sadedir. Halkın Türkçesidir. Yabancı kelimeler kolay kolay dilimize geçmemiştir. Şiirde ölçü olarak mutlaka hece ölçüsü kullanılmıştır. Ölçüsüz şiir söylenmez, aruz ölçüsü de bu dönemde kullanılmamıştır. Nazım birimi olarak dörtlük kullanılmış. Uyak olarak da yarım uyaklar daha çok karşımıza çıkar. Yarım uyaktan daha da basiti rediflerle de ahenk sağlamaya çalıştıklarını görmekteyiz.
Ahenk bakımından da bu şekilde değerlendirebiliriz. Tema bakımından değerlendirmemiz gerekirse de en çok işlenen temalar aslında aşktır. Aşkın dışında ölüm, aşk ve ölüm her dönemde, her yerde en çok işlenen temalardan biridir. Savaş bu dönemde millet kavramının oluşmaya başladığı dönem demiştik. O yüzden önemli bir meseledir savaş ve kahramanlık teması. Doğa önemlidir. Bir de din de önemli bir temadır. Onu da buraya ekliyoruz. Şiir müzikle iç içedir. Daha önce ozanların müzik konusunda da yetkin kişiler olması gerektiğini söylemiştik. İşte ozanların müzik aletine de kopuz demekteyiz. Peki bu dönem sözlü dönem. Bu dönemle ilgili bilgileri, kaydedilmeyen, yazılmayan bilgileri nereden öğreniyoruz? Bu dönemle ilgili elimizdeki en önemli kaynak Kaşgarlı Mahmud'un yazdığı Divanü Lügatü't Türk'tür. Divanü Lügatü't Türk aslında bir sözlüktür. Fakat Kaşgarlı Mahmud bu sözlüğü oluştururken eserine o dönem halk ağzından derlediği sözlü ürünleri de kaydetmiştir. Bu dönemde en önemli ürünler şunlardır: Destan, KOŞUK, SAGU ve SAV adlı ürünler bu dönemin en önemli ürünleri olarak karşımıza çıkar. Destan, SAGU, KOŞUK ve SAV. Şimdi bunlara tek tek özelliklerine değinerek bakalım. Birincisi KOŞUK. Koşuklar aslında genel anlamıyla şiirlerdir diye konuşabiliriz. Dört dörtlük uzunluğunda genellikle kahramanlık, aşk, doğa ve din üzerine söylenen şiirlerdir. Bu dönemin şiiri dinsel törenlerde gelişmiştir. Dönemin şairleri, şiir alanındaki yetenekli kişileri yani ozanları yeteneklerini gösterebilecekleri zaman ve mekan olarak bu dinsel törenleri tercih etmiştir. Dolayısıyla törenler de bilinmelidir. KOŞUK, sığır denen dinsel av töreninde, şölen, toy gibi eğlenceli törenlerde söylenmiştir. Törenlerde söylendiğini bilelim ve mutlaka kopuz eşliğinde söylenmiş şiirlerdir. Kopuz eşliğinde söylenir. Daha sonra halk edebiyatında koşukların karşılığı ya da devamı koşmalardır. Bunu da hemen bilgilerimize ekleyelim. Hemen bir de örnek görelim koşukla ilgili. Bir koşuk örneği yan tarafında günümüz Türkçesiyle de verilmiş. Biz orijinalinden bakalım. İsteyenler günümüz Türkçesiyle karşılığında okuyabilirler. Alın töpü yaşardı. Unut otun yaşurdu. Kölnin suvun köşküşerdi. Sığır buka mögreşür.
Bazı bugün için anlaşılmayan kelimeler olabilir ama dil canlı bir varlıktır. Zamanla değişir. Kelimeler de değişir. Kelimelerin telaffuzları da değişir. Ses olayları olabilir. Önemli olan burada o dönemki halkın konuştuğu dile uygun olmasıdır. Dil bakımından o dönemin halkının diline uygun. Dörtlük şeklinde söylenmiş. Devamını yazsaydık o da dörtlük olacaktı. Bakın. A, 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 B şeklinde uyaklanmış. Yani birinci, ikinci ve üçüncü dizeler aynı harflerle bitmiş. Aynı uyaklar var. Yaşardı, yaşurdu, küşerdi. Ama dördüncü dize farklı uyak vardır. Dolayısıyla buna daha sonra koşma tipi uyak diyeceğiz. Zaten sonraki hali bunun koşun koşmaydı diyoruz. Ve hemen ikinci şiir türümüze geçiyoruz. SAGU. SAGU da aslında biçim olarak koşuk gibidir. Dörtlüklerle söylenir, hece ölçüsüyle söylenir. Buna benzer özellikleri aynıdır. Bir tane temel farkı var. O da koşuklar daha genel anlamda her konuda söylenebiliyordu. Bir konu hariç. İşte o bir konu ölüm. Ölümle ilgili söylenen şiirlere SAGU diyoruz. Sagu'da ilk bileceğimiz kelime ölümle ilgili söylenmesi. Ölen devlet büyüklerinin arkasından üzüntüyü dile getirmek için ünlü şairler tarafından söylenen şiirlerdir. Devlet büyüklerinin ölümünden sonra düzenlenen cenaze törenine de yu denir. Yu kelimesini de burada bilmemiz gerekir. Sagu'nun bir tane çok önemli örneği vardır. Bu da bilinmeli. Alper Tunga Sagusu çok önemli şiirlerimizdendir. SAGU örneği de hemen ondan alınmış. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ödlek öçün aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Yine yukarıdaki koşma gibi uyaklanmış, koşma gibi dörtlükle söylenmiş, koşma gibi hece ölçüsüyle söylenmiş bir tek farkı var. Ölümle ilgili olarak söylendiği için bu şiire koşma yerine SAGU ismini veriyoruz. Koşukların daha sonraki hali koşma demiştik. Koşukların daha sonraki hali koşma demiştik. Saguların daha sonraki hali de mersiye, divan edebiyatında mersiye, halk edebiyatında ağıttır. Bunu da bilelim. Sav için hiç ayrıntıya girmiyoruz. Sav atasözü demektir. Bugünkü atasözlerimizin o günkü hali sav kelimesiyle ifade edilmekteydi. Önemli ürünlerden birisi burada destandır. Sözlü döneme destan dönemi de denir. Destanlarla ilgili burada kısaca bazı bilgilere değineceğiz.
Daha sonrasında destanlar ayrı bir dersimizin konusu olacak ayrıntısıyla, destanlarımızın örnekleriyle, içerikleriyle. Ama burada kısaca değinelim. Destanlar bir milletin tarih boyunca geçirdiği maceraları, yetiştirdiği kahramanları, doğa ve evren hakkındaki duygu ve düşüncelerini, görüşlerini yansıtan eserlerdir. Destanlar millidir. Destanlar millidir, yani ulusaldır. Destanlar tarihidir. Tarihsel özellikler gösterir. Ve destanlar mutlaka bir olaydan yola çıkılarak, gerçek bir olaydan yola çıkılarak üretilen ürünlerdir. Ama zamanla destanlar dilden dile, kulaktan kulağa aktarıla aktarıla herkes ona bir şeyler kattıkça gerçeklerden kopup olağanüstü bir hale bürünmüş olabilir. Başlangıçta gerçekçi olduğu halde zamanla abartılı bir anlatıma kavuşmuş olabilir. Destanlar uzun olayların anlatıldığı manzum yani şiir biçimindeki ürünlerdir. Destanlara Batı Edebiyatı'nda epope denmektedir. Türk Edebiyatı'ndaki epik şiirle aynı anlama gelen epope vardır. O zaman edebiyatımızda destanlar epik şiir örnekleri sayılmaktadır. Türk Edebiyatı'ndan bazı destanlarımızın isimlerini zikredelim. Altay döneminden Yaratılış Destanı, Saka döneminden Şu ve Alper Tunga Destanı, Hun döneminde Oğuz Kağan ve Atilla Destanı, Göktürk döneminde Ergenekon ve Bozkurt, Uygur döneminde de Gökgöç ve Türeyiş destanları önemli destan örneklerimizdir. Türk Edebiyatı'nın sözlü dönemiyle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Sözlü dönem şiiri bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.